Bir tek pazarda bulaşır. Değil mi?
Virüs nerede bulaşıyormuş?
He?
Nerede bulaşıyormuş?
Tayyip amcan kongrelerinde bulaşmıyor.
Ha, onlar da bulaşmıyor.
Onlar da bulaşmıyor. Akşam üzeri de bulaşmıyor. Açıyorlar her yere, insanlar gene kaynıyor.
İşte işlerine geldiği gibi oluyor herhalde.
Ha işte.
Kolay gelsin, bereketi bol olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Arkadaşlar pazar yerine dolaşıyorum bugün size. Konyaaltı Altınkum Pazarı'ndan görüntüler sunuyorum size. Bir girişte teyzemizle görüştük. Şunların güzelliğine bak. Burada ne var? Fiyatlara bakın arkadaşlar. Muz 8.50. Ananaslar var. Çilekler de çok güzel görünüyor. Bir de şu tarafa bakalım. Burada arılı, organik, kahvaltılık, salkım. Lezzetli. Portakalın ülkesinde portakal 5 lira. Bakın patlıcan 5 lira. Aa, demin ben 3,5'a aldım en ucuzunu, bu şimdi 3 liraya inmiş. Elma. Bunların güzelliğine bakın arkadaşlar. En ucuz bu hafta. Yeşillikler ucuz bu hafta.
Burada şeyler var.
Buyurun buyurun, tazeler geldi, tazeler, tazeler geldi, tazeler.
Bakın 8 lira. 9 liraymış buradaki muzlar.
Nasıl güzel?
Arkadaşlar şu kurusu. Neydi o? Hurma. Hurma diyoruz ya, amma diyoruz Antalya yöresinde amma olarak geçiyor. Trabzon hurması olarak da geçiyor. Onun kurusu bu.
Kendini.
Aa, ucuzlamış.
Alın yemek helal, alın yemek helal, alın yemek helal. Yemek helal. Haydi haydi.
Şöyle gidelim. Burası kuru yemişler. Bakın şurada zencefil. Zencefil. Görüyorsunuz. Yeşili tazesi satılıyor. Fasulye 16 lira, ucuzmuş. Ne kadar bunun kilosu? 10 lira mı?
12 lira 10 lira yapalım. 10 lira yapalım.
Yok şu anda almayacağım da yanımda para yok o yüzden. Şöyle geziyoruz. Ama iyiymiş, ben alırdım onu. Yanımda para olsaydı alacaktım. Bakın burada kuru yemişler. Şuraya geçelim. Peynircilerin tarafına geçelim.
Buyurun ablam, buyurun, buyurun. Buyurun.
Peynirciler.
Buyurun.
Bakla al hepsi 10 lira. 2 kilo. Sakız bakla bak kilo 10 lira.
Siyah zeytin 40 lira bakın.
Taze ama. 2 kilo var.
Şu küflü peynirleri biliyorsunuz umarım. Pensilin yerine geçiyor. Çok güzel tadı oluyor bunların. Burası da balıkçılar. Şöyle kısaca balıkçıları da gezdireyim size.
Kaç kilo yapalım hamsi? 1 kilo senin. Taze balık.
Bir buçuk yapayım mı abla? Yok. Ama bir buçuğu nasıl yapacağım biliyor musun abla? Bir buçuğu böyle yapacağım sana. Abla. Abla.
Ne kadar? Hamsi ne kadar?
Hamsi güzel, taze Karadeniz. Hamsi güzel. Hamsi son 10 kilo var.
Burası kuru yiyecekler.
10 kilo var hamsi.
Şunu tanıyorsunuzdur umarım. Çıt çıt. Biz çıt çıt derdik ama onun diğer adı da neydi? Menengiş. Bir adı daha var. Ay aklıma gelmedi. Her neyse. Kuru yiyecekler. Bakın geçen hafta ben bundan aldım. Bundan da aldım. Çok güzeldi.
Güzel değil mi?
Çok güzeldi.
Kendim yapıyorum bu yaylada.
Ha, güzeldi. Ellerinize sağlık. Bu kekik, o da nane arkadaşlar. Video çekiyorum da.
Ha, tamam, tamam.
Ha. Bak bu şeyler, ada çayı. Ada çayı. Dışarıya doğru çıktık. Biraz önce girişi başka yerden yapmışlar pazarın arkadaşlar bu hafta. Beni içeri sokmuyorlardı neredeyse. HES kodu sorguluyorlarmış. Telefonu da yanıma almamıştım. Ben sizden önce gelip alışverişimi yapıp gittim de. O giriş yaptığımız yerden beni sokmadılar belediye ekipleri. Baktım ondan sonra herkes girip çıkıyor. Allah Allah. Yani bazılarına böyle, bazılarına şöyle oluyor. Ne güzel. Ne kadar biber? 20 mi? Ha, acı mı? Tatlı değil mi? Bereketi bol olsun. Bereketi bol olsun.
5 lira.
Arkadaşlar ben sizi bir öbür tarafa götürecektim ya. Dur şuradan gideyim de. Burada da balıkçı. Şu taraftan.
İnşallah.
Giysi tarafına götürmek istiyordum. Kuru yemişçiler tarafına gitmek istiyorduk. Bakın ısırgan otu.
100 liraydı bu para ya.
Kaç dakika oldu ki?
Evet, yani.
Aa, bir bebek. Burası giysiler. Pantolon 20 lira. Burası kuru yemişçiler. Uzun bir çarşı var. Bayağı büyük. Arkadaşlar. Geldik teyzemiz, amcamız. Buralarda hep çorap. Yeterli bu kadar sanıyorum arkadaşlar. Pazarımızı şöyle tanıttım size. İyi günler olsun, iyi akşamlar olsun. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bir de abone olup like koyarsınız. Memnun olurum. Hepinize iyi akşamlar olsun.